Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda onuncu sınıfların konusu olan kaldırma kuvveti ile ilgili soru çözümü yapacağız. M E B kazanım testlerini çözüyoruz. Hadi gelin başlayalım. Şekildeki X cisminin alt ve üst yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin büyüklüğü F bir, F iki ve cisme sıvının uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğü F K'dır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle kendi bilgimizi bir sorgulayalım. Hatırlarsanız bunun üzerine etkiyen kuvvetler, eğer bir cisim varsa sıvı içerisinde bu cisme etki eden, yandan etki eden kuvvetler, tabi düzgün görünmeli bu cismin, e, yandan etki eden kuvvetler birbirine eşitti. Yukarıdan ve aşağıdan etki eden kuvvetlerde aşağıdakinin üzerine etkiyen e, sıvı kaldırma kuvveti, yani sıvı basınç kuvveti daha fazla olduğu için bundan, bunun üzerindeki sıvı daha az, bunun üzerindeki sıvı daha fazla olduğundan aşağıdaki yukarıdakinden daha büyük bir kuvvete sahipti. Yani o zaman burada bakarsak aşağıdaki F iki F birden kesinlikle daha büyük. Peki bu ikisi arasındaki fark neye eşit? Kaldırma kuvvetine eşit. Peki bu arkadaş dengede olduğuna göre kaldırma kuvveti de neye eşittir? G'ye eşittir. O halde biz F iki eksi F biri F K'ya da eşitleyebiliriz. F iki eksi F biri G'ye de eşitleyebiliriz. Şimdi bakalım öncüllerimize. F iki F birden büyüktür demiş. Evet, öyle bulmuştuk zaten. Doğru. F K F iki eksi F bir'dir demiş. Evet, zaten burada da onu bulduk. Bu da doğru. F bir F ikiden büyüktür demiş. Hayır, bu yanlış. O zaman cevabımız Denizli. Öz kütleleri sırasıyla D X, D Y ve D Z olan X, Y ve Z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi arkadaşlar öz kütle neydi? Öz kütlesi bulunduğu sıvıdan daha küçük olan cisimler sıvıda yüzerlerdi. O zaman D X ne diyoruz? Küçüktür sıvıda. Peki Y askıda kalmış, yani sıvının içerisinde hiçbir yere temas etmeden kalabiliyor. O zaman D Y D S'ye eşit. En yoğun olan hangisi? D Z. D Z sıvıdan da yoğun olduğu için dibe çökmüş. O halde en yoğun D Z, sonra D Y, sonra D X olacak. Bu durumda cevabımız ne olur? Denizli olur. Geldik diğer sorumuza. Öz kütleleri sırasıyla D X ve D Y olan X ve Y cisimleri D sıvı öz kütleli sıvı içinde gerilme kuvvetleri sıfırdan farklı iplerle şekildeki gibi dengededir. Buna göre sıvı ve cisimlerin öz kütleleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bu arkadaş e, belirli bir gerilimle duruyor. Demek ki aşağıya doğru inmek istiyor, batmak istiyor. Bu da yukarı çıkmak istiyor ki ip gerilmiş.
Peki X batmak istiyorsa o zaman sıvının yoğunluğundan büyüktür. Bu da yukarı çıkmak istiyorsa, askıda kalamayıp yukarı çıkmak istiyorsa Y'nin öz kütlesi sıvıdan daha küçüktür. Bu durumda ne olmuş oluyor? E, D Y de D X'ten küçük olmuş oluyor. Ne sormuş? D X D sıvıdan daha büyüktür demiş. Evet, biz de öyle bulduk. D Y D sıvıya eşit olsaydı yukarı çıkmak istemez ve ip gerilmezdi. Yanlış. D Y D X'e eşit demiş. Buna da yanlış diyoruz. Adana. Öz kütleleri sırasıyla D X, D Y ve D Z olan X, Y ve Z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre cisimlerin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar sıvının içine ne kadar fazla parçan girerse o kadar sıvıya yakındır öz kütlen. Ne kadar az parçan girerse öz kütlen o kadar sıvıyla farklıdır. O kadar uzaktır birbirine. Mesela bire on uzaklığı varsa aranızda sıvıya çok az girersin. Ama eğer e, atıyorum beşe altı ise sıvınınki beş, e, cisminki altı ise ne olur? Pardon, cisminki beş, sıvınınki altı ise çoğu parça, yani hacminin yüzde atıyorum doksana, doksan beşe sallıyorum tabii ki, daha fazla girer. Yani senin yakın olman, zaten şöyle düşünün, eğer öz kütlen birebir aynı olsaydı sıvının içinde ne olurdun? Askıda kalırdın. Ne kadar yakın olursa o kadar çok içeri girer. Ne kadar arasında fark olursa o kadar az hacmi içeri girer. Eğer bir cismin yarısı giriyorsa burası iki D ise bunun öz kütlesi D'dir. Yani tam yarısıdır. İkisi birbirinin iki kat oranı vardır öz kütleler arasında. Şimdi bakıyoruz. En az içeriye giren kim hacminin? üçte biri ile Y çok az girmiş. Demek ki öz kütlesi bayağı küçük. D'ye. Sonra yarısı olan X girmiş. Öz kütlesi biraz daha büyük Y'ye nazaran. En büyük öz kütleye sahip Z çünkü üçte ikisi girmiş içeriye. D Z. O halde Z, X, Y olan Deniz oluyor cevabımız. K L M sıvılarında şekildeki gibi dengede olan X cismi verilmiştir. Buna göre sıvıların öz kütleleri D K, D L ve D M arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi aynı X cismi K L M sıvısında. Şimdi M'de o kadar büyük kalmış ki X, M'nin içinde batmış. X'in içinde de o kadar küçük kalmış ki askıda şey yüzmüş. Demek ki K çok yoğun bir sıvı. M de çok e, cıvık, öz kütlesi çok az olan bir sıvı. O zaman L de arada kalan olur. K, L, M olan hangisi? Ceyhan.
Hacimleri sırasıyla iki V, V ve iki V olan X, Y ve Z cisimleri sıvı içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre X, Y ve Z cisimlerinin kütleleri M X, M Y ve M Z arasındaki ilişki nedir? Sistem dengede. Şimdi dikkat ederseniz bunun hacmine ne demiş? Buna iki V demiş. Bunun hacmine V demiş. Buna da iki V demiş. Biz şunu biliyoruz. Eğer bir cisim yüzüyorsa F K'sı G'ye eşittir. Eğer bir cisim sıvı içerisinde askıdaysa F K'sı yine G'ye eşittir. Eğer bir cisim sıvı içerisinde batıyorsa F K'sı küçük kalmıştır ki G'den kaldıramamıştır, batmıştır. Şimdi buradan bakarsak hacimlerini vermiş. Kütleleri arasındaki yorumu yapmamızı istiyor. Şimdi biz biliyoruz bu ikisinin F K'sı G'sine eşit. E, bunun F K'sı ne? iki V. Şimdi F K neydi? Onu da hatırlayalım. V batan D sıvı G değil miydi? V batan D sıvı G. E şimdi buna bakarsak bunu ne kadar kaldırmış? Aynı sıvı içindeler. Aynı yerçekimi ivmesi var. Batan hacimleriyle orantılı. Bu arkadaşı yukarıya doğru iki F K kaldırıyor. iki V olduğu için. Bunu yukarıya doğru bir F K kaldırıyor. O zaman ben M X'e iki F K diyebilirim. Çünkü askıda kaldığında eşit olmalıydı. M Y'ye de bir F K diyebilirim. O zaman buradan M X'in M Y'den bir kere büyük olduğunu buldum. M X M Y'den büyük olacak. Geldik Z'ye. Şimdi dikkat edin, buna etkiyen iki F K. iki F K olmasına rağmen G'yi kaldıramamış, batmış. Demek ki bunun G'si iki F K'dan da büyük. O zaman en büyük M Z oluyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne. X, Y ve Z sıvılarında şekildeki gibi dengede olan K cismine sıvıların uyguladığı kaldırma kuvvetlerinin büyüklüğü sırasıyla F X, F Y ve F Z'dir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi burada biz biliyoruz ki bunun kaldırma kuvveti F X kadar ve K'nın ağırlığına eşit. Burada yine F Y K'nın ağırlığına eşit. O zaman F X F Y'ye eşit geldi mi? Geldi. Buradaki F Z K'nın ağırlığından küçük olduğunu biliyoruz. O zaman F X F Y hem birbirine eşit hem de K'ya eşit ya. Ama K'dan küçük olduğunu biliyoruz F Z'nin. O zaman X ve Y'den de küçüktür. Bakalım F Z X'ten küçüktür. F Z Y'den küçüktür. F X F Y'ye eşittir. O zaman bir, iki, üç hepsi doğru geldi.
Eşit hacim bölmeli X cismi aynı sıvı içinde şekillerde verilen durumda dengede olup X cismine ilk durumda sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti on beş Newton'dur. Burada on beş Newton'luk bir kaldırma kuvveti uygulanmış. Demek ki bir tane hacmi battığında on beş Newton kaldırıyor. Buna göre ipteki gerilme kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi burası bir on beş. Burası bir on beş. Burası bir on beş kaldırmıyor mu? Kaldırıyor. Yukarıya doğru buna etkiyen kırk beş Newton mu var? Var. E peki normalde bu sistem dengedeyken on beş Newton kaldırma kuvveti on beş Newton'da ağırlığı olmalı ki yüzen cisim F K G'ye eşit ya. Bunlar böyle dengedeydi. O on beş Newton ağırlığı varmış demek ki. on beş Newton'da kaldırma kuvveti birbirine eşit demiş. Burada fazladan şu ağırlıkla gitti. Ağırlık bunu nötrledi. Fazladan olan ne? otuz Newton. İpteki gerilme kuvveti otuz Newton olmalı arkadaşlar. X cisminin havada ağırlığı elli Newton olup cismin ağırlığı D bir öz kütleli sıvıda kırk Newton. Demek ki ne kadarını kaldırmış? on Newton'unu buradaki kaldırma kuvveti D bir sıvısı kaldırmış. D iki öz kütleli sıvıda otuz Newton ölçülüyor. Bu arkadaşı da D iki yirmi Newton kaldırmış. Sıvıların cisme uyguladığı kaldırma kuvveti sırasıyla F bir, F iki. E buna on, buna yirmi dedik zaten. Oranlarsak bir bölü iki gelir. Bursa. Havadaki ağırlığı altmış Newton olan bir cismin önce yarısı, sonra tamamı sıvı içine konulup dinamometre ile ölçüm yapılıyor. Şimdi F K dediğimiz V batan D sıvı G. Aynı sıvıdasın, aynı yer çekimi ivmesi var. Senin batan hacminle kaldırma kuvvetin orantılı. Yarısı battığında kırk, altmış iken kırk ölçülmüşsün. Demek ki yarısı yirmi Newton yapıyor. Diğer yarısı daha battığında yirmi Newton burası, yirmi Newton kaldırma da buradan uygulanmayacak mı? kırk Newton kaldıracak. E sen ağırlığın altmış Newton'du. Senin kırk Newton e, sıvı kaldırırsa ne kadarın kalır? yirmi Newton'u kalmaz mı? yirmi Newton'u kalır. O zaman cevabımız Bursa. Sıvı içinde şekildeki gibi dengede olan X, Y cisimlerinin ve sıvının öz kütleleri D X, D Y ve D sıvıdır. Buna göre D X, D Y ve D sıvı arasındaki ilişki nedir? X sıvının içinde yüzdüğüne göre X'in öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. Sıvının içinde Y de battığına göre Y de sıvıdan daha büyüktür. O halde Bursa oldu. Geldim son sorumuza. Şekildeki düzenekli cisim iki D öz kütleli sıvı içinde yay ve iple dengededir. Buna göre kaba musluktan iki D öz kütleli sıvı ile karışabilen D öz kütleli sıvı akıtıldığında ip gerilmesi T ve yayın gerilme kuvveti F nasıl değişir? Şimdi iki D öz kütleli sıvı vardı. Daha yoğundu. D öz kütleli bir sıvı eklendi. Bunun arasında bir değer de olacak. Şimdi kaldırma kuvvetimiz ne? V batan D sıvı G. Sen normalde yoğun bir cisimde batmak istemiyor musun zaten? Batmak istiyorsun. Ama batmana izin vermiyorlar. Ne oluyor? İp seni tutuyor. Sen daha cıvık bir e, sıvının içinde yine batmak isteyeceksin. Bir şey değişmeyecek. Ama öncekine göre daha fazla batmak isteyeceksin. Şöyle düşünün. Çok yoğun olan bir bal olduğunu elinizde düşünün. Böyle katılaşmış bir bal olduğunu, buz hale getirdiğimizdeki halini düşünün. Bu balı e, içine bir misket attığımızı düşünün. O misket yavaş yavaş aşağıya iner, değil mi? Ama bir suyun içine attığınızda direkt fıdır fıdır aşağıya doğru akar gider. Şimdi bu bal, bu da misket. Şimdi misket, şey sıvı, su. Suyun içinde daha hızlı inmesi, inmeye çalışacak ya. Daha hızlı inmeye çalıştığında ipi daha fazla gerecek. O yüzden ip gerilimi kesinlikle artacak. E şimdi bir de şöyle mantıkla düşünelim. Yukarıya doğru F K var. Aşağıya doğru G var. Yukarıya doğru ip var. T artı F K. Aşağıya doğru ne vardı? G, G vardı. Yayı bu arada ipin boyu değişmediği için yaya bir şey demiyorum. Hani yukarı doğru kalkmak isteseydi bu arkadaş, o zaman derdi ki aa yay genleşti. O yüzden gerilmesi arttı falan derdim ama aşağı inmek istiyor ya, yayın hiçbir etkisi yok. Yani yayın boyunda bir değişiklik olmayacağı için yay zaten değişmez gelecek. O yüzden direkt iki şıkka zaten indiriyoruz. Sonra geliyorum şuraya. Şimdi yukarı doğru T ip gerilmesi, bir de F K vardı. Bir daha çizeyim. Yukarıya doğru T, yukarıya doğru F K var. Aşağıya doğru da G ağırlığımız var. Şimdi bu durumda F K ne? Aynı sıvı değil artık. Ne oldu sıvının öz kütlesi? Azaldı. G değişmedi. Batan hacmimiz değişmedi. E, F K o zaman azalmadı mı? Azaldı. E senin ağırlığın değişmediğine göre buranın da değişmemesi için T'nin artması geliyor, gerekiyor. O halde ne olmuş oluyor? Ceyhan olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, e, basınç ve kaldırma kuvveti testi yedinci testi çözmüş olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tabii ki konu anlatımlarını ve soru çözüm videolarını izledikten sonra bunları çözmeniz daha avantajlı olur sizin için. Ee, başarılar diliyorum derslerinizde. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.